Define ve Arkeoloji YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Daha doğrusu her zamanki gibi dediğim gibi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Sizlerle beraber varız arkadaşlar. Sizler olmadan hiçbir şeyin değeri, hiçbir şeyin önemi yok çünkü. Şimdi arkadaşlar bu videomda gerçekten şimdiye kadar gerçekten çok zahmetlerle, çok acı çekerek, çok sıkıntılar yaşayarak da olsa edinmiş olduğum tecrübelerimi sizlere aynı şekilde sıkıntı yaşamayın, dert sıkıntı görmeyin, başınızı belaya sokmayın, böyle rahat bir şekilde istediğinizi yapın diye kendi tecrübelerimi sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Bunlar kişisel şahsi tecrübelerim. Bu videomuzun konusu ekip nasıl olmalı ve ekip toplarken nelere dikkat etmelisiniz? Daha doğrusu nelere dikkat etmeliyiz? Bunlar olacak. Şimdi arkadaşlar dediklerimi dinlerseniz kazanacaksınız. Başınız belaya girmeden istediğinizi bulacaksınız. Rahat bir şekilde istediğiniz her şeyi yapacaksınız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar söylemek istediğim aslında dileklerim var sizler için. Dilerim ki her şey istediğiniz gibi gelişmektedir. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar ve umduğunuzdan daha iyi ve daha güzel olaylarla ve böyle durumlarla karşılaşıyorsunuzdur. Ve hatta ve hatta arkadaşlar aradığınız gömüyü, defineyi, hazineyi her neyse çoktan bulmuşsunuzdur. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda az önce de bahsetmiş olduğum gibi inşallah sizlerle beraber define, gömü, hazine ve herhangi bir özel işlerimiz için, herhangi bir yapacağımız iş için ekip oluştururken nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve ekip nasıl olması gerekiyor? En doğru ekip nasıl kurulur arkadaşlar? Ve bu tarz benzeri konular ile sizlerle olacağım inşallah. Beni gerçekten dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu anlatacak olduklarımın hepsi tamamen kişisel tecrübelerimdir. Ve kişisel tecrübelerimi sizlere de böyle aktarmaktan gerçekten mutlu oluyorum. Mutluluk duyuyorum. İşinize yaradığını bildiğim zaman daha da mutlu oluyorum. Dilerim sizlere anlatacaklarımın hepsi işinize yarar ve istediğiniz gibi bir ekibi oluşturur. Başlamış olduğunuz işi sorunsuz bir şekilde bitirirsiniz. Ve yüzünüz gülerek evinize, yuvanıza, çoluğunuzun, çocuğunuzun yanına dönersiniz arkadaşlar.
Şimdi öncelikle söylemek istediğim şeyler şunlardır arkadaşlar. Gömü bulmaya giderken, define aramaya giderken veya işte hazine işleriyle uğraşırken sağlam bir ekibimizin olması gerekiyor. Tabii bu işi tek başına yaparsam daha iyi olur ama tek başına yapmamıza imkan yok. Eğer ki gerçekten de ben bu işi yapıp olumlu şekilde sonuçlandıracağım diyorsanız gerçekten adam gibi adam gibi böyle ekibinizin olması gerekiyor. Bu işler arkadaşlar ekipsiz çok zor olduğu için ekip gerekiyor. Ama ekibin kurulması için arkadaşlar olmazsa olmaz şartlar vardır. O şartları yerine getiremeyenler ekibe alınmaması gerekiyor arkadaşlar. Başıma geldiği için söylüyorum. Hepsini bu videoda sizlere bahsedeceğim, aktaracağım arkadaşlar. Bu aktaracaklarımı tamamı kendi şahsi yaşamış olduklarımdı. Bunu tekrar ediyorum size. Herkesin tabii düşüncesi farklıdır. Yapmayabilirsiniz benim dediğimi. Sizlerin de işine yarayacağına gerçekten eminim ve buna da inanıyorum arkadaşlar dinlerseniz. Benim söylediklerimi kulak arkası etmezseniz kesinlikle ve kesinlikle, bakın kesinlikle diyorum, sizlerin işine olumlu bir şekilde yarayacaktır ve olumlu sonuçlar elde edeceksiniz. Bakın. Buna inanın ve başınız ağrımayacak hiçbir şekilde, sıkıntı yaşamayacaksınız. Başınız belaya girmeyecek. Sevdikleriniz arkanızdan ağlamayacak. Hiçbir şekilde zorluk yaşamayacaksınız. Çünkü definecilerin ilk olmazsa olmazı bir ekiptir. Sağlam ekip olmadan hiçbir şekilde başarılı olamazsınız arkadaşlar. Çünkü genelde aramış olduğumuz defineler, gömüler, hazineler bir kişinin kolayca gidip bulup çıkartacağı şekilde yapılmamıştır ve yapılmaz. Amacı belli. Zorlansınlar, bulamasınlar. Çok uğraş verilmiştir arkadaşlar bulunmaması için. Ve o defineyi oraya koyan, gömen kimseler tarafından çok uğraş verilmiştir ki bulunmaması için. Ve önümüze koyulan bir dünya engeller vardır arkadaşlar. Bu engelleri tek başımıza aşmamızın imkanı yoktur. Birlikten güç doğar. Bunu da bilin. O nedenle ekip olması gereken en büyük, önemli ve en önemli güçtür arkadaşlar. Arkadaşlar önce bahsedeceğimiz başlıklardan bahsedeyim. Sonra o başlıkları detaylandıracağız inşallah. bir. Ekibe alacağın kişinin arkadaşlar sağlık durumu. iki. Yaşı. üç. Psikolojisi arkadaşlar. dört. Karakter yapısı. beş. Diksiyonu, yani konuştuğu zaman anlaşılır olması. altı. Güvenilirliği. yedi. Bu işlerde ilgisinin veya bilgisinin olup olmaması konusu. sekiz. Sır saklayabilmesi, ağzının sıkı olması. dokuz. Sözünün eri ve güvenilir olması. on. Alınan kararlara ve ekip başının verdiği karara uyması, uyacak kimsenin olması yani. on bir. Mümkünse sigara ve bu tip alışkanlıklarının olmaması. on iki. Çok iyi tanıdığınız ve hatta ve hatta tüm ailesini tanıdığınız biri olması. on üç. Ve arkadaşlar en önemlisi Allah korkusu olması. Dini bütün biri olması. Ve arkadaşlar şundan da bahsedeyim. En ideal ekip kaç kişidir? Kaç kişi olması lazım? Bu konuyu hemen açayım. Diğer başlıkları daha sonra detaylandıracağız arkadaşlar inşallah. En ideal ekip sayısı benim şimdiye kadar kurmuş olduklarım ekiplerin içinden ve edindiğim tecrübelerden dayanarak sizlere bunu söylüyorum. En ideal ekip sayısı arkadaşlar altı kişidir. Duruma göre çoğaltılır veya azaltılır ama altı kişidir. Neden diyeceksiniz? Şimdi iki kişisi giriş ve çıkışlarda gözlemci ve haberci olarak bırakılır. Bir kişi herhangi bir ihtiyaç halinde lojistik ve takviyeci ve aynı zamanda yedek gözlemci olacak arkadaşlar. Ve üç kişi olay yerinde işlemci arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bu çekirdek ekiptir. Ben şimdiye kadar kurmuş olduğum bütün ekipleri bu şekilde kurdum. Ha, olayın, işlemin, gömünün, definenin, hazinenin işte tehlikesine, çokluğuna, yoğunluğuna, zorluğuna göre çoğalttım veya azalttım ama her zaman ben ekiplerimi çekirdek ekip olarak altı kişi kurdum. Ve gerçekten çok faydasını gördüm arkadaşlar bunun. Bir söz var arkadaşlar. Nerede çokluk orada değil mi? Şimdi arkadaşlar konuyu detaylandıralım inşallah. Dediklerimi dinleyen arkadaşlarımız olursa gerçekten faydasını göreceklerdir. Şimdi arkadaşlar birinci maddeden başlayalım. Sağlık durumu. Sağlık durumu dediğimiz zaman arkadaşlar herhangi bir sağlık sıkıntısı olmayan, hasta olmayan, eli ayağı işte orası burası ağrımayan, zorluklara, soğuklara dirençli olabilecek olan, yani sağlam sağlam adam olacak. Öyle söyleyeyim. Çünkü orada size yük olur. Bir de onu taşımak zorunda kalırsınız. Atik olacak, hareket edebilmesi lazım. Yani böyle fiziki gücü olması gerekiyor. Kafası da çalışacak tabii. Ondan sonra arkadaşlar fazla uzat, uzatmamak için fazla detaylara girmiyorum. Tabii bu konu çok uzun konu. Detaylı bir konu. Ben kısaca ve öz olarak anlatmaya çalışacağım sizlere inşallah. İnşallah işinize yarar. Eğer ki sizlerin tekrar sormak istediği, hani benim söylemediğim konular olursa yorumlardan yazın. Ben sizlere onları söyleyeceğim veya tekrar video yaparız arkadaşlar. Bu arada yorum yazdığınız zaman ben sizden para istemiyorum. İstediğiniz gibi yorumlardan yazabilirsiniz. Düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Tecrübelerinizi paylaşabilirsiniz. Siz de bu işleri biliyorsunuz. Bu işlerin içindesiniz. Sizin de ekibiniz oldu veya bir ekipte bulundunuz. Bu konulardan bahsedin. Bilmeyen arkadaşlarımız veya ben bile eksiğim varsa siz, sizler tarafından tamamlayayım arkadaşlar. Bilginin çoğu olmaz arkadaşlar. Bilgi her zaman azdır ve çoğa ihtiyacımız vardır. Bilgi güçtür. Yaşadıklarınızı paylaşın. Bilgiyi saklamayın arkadaşlar. Şimdi ikinci maddeye gelelim arkadaşlar. Yaşı. Ekibe aldığın kişinin yaşı çok önemli arkadaşlar. Çok te- tecrübesi olabilir. Hani istisnadır. Böyle biraz yaşlı olur ama tecrübesinden, bilgilerinden dolayı yanınıza alırsınız. Ama mümkünse tecrübesi olsun ama bunları gençlerden seçin. Yani fiziki gücü olsun. Atik olsun. Yaşı, ortalama yaşını söyleyeyim sizlere. kırktan aşağı olsun. Sizin işinize yarayacaktır. Tabii ki istisnalar hariç. Bazı insanlar elli altmış yaşında olur ama dinç olur ve bilgisi olur. Hadi eyvallah. Ama genel olarak bahsediyorum ben sizlere. Genel olarak istisnalar hariç. Anlatabiliyor muyum? Şimdi üçüncü maddemiz arkadaşlar psikoloji. İnsanın psikolojisi bozuk oluyor bazen.
Her insan aynı olmuyor. Psikolojisi düzgün insanları yanınıza almanız lazım ki orada sizlere sıkıntı çıkartmasın. Bir şey söylediğiniz zaman anında patlamasın. Yani parlamasın. Öyle olduğu zaman psikolojisi bozuk insanları yanınıza aldığınız zaman bütün ekibin moralini bozar, bütün ekibi birbirine düşürür. Ve sizlere negatif enerji verip moralinizi bozmaktan başka bir şey yapmaz. Ve onun yüzünden gittiğiniz yerden ayrı ayrı ayrılırsınız. Demek istediğimi anlatabildim mi? Hiç yaptığınız bir işten zevk almazsınız. Ve başınız belaya girer, hatta orada kavga edersiniz. Yani bunun gibi insanları, psikolojisi bozuk, ne yapacağı belli olmayan insanları yanınıza almayın. Bunlar tekin insanlar değillerdir. Tartın, görün, biliyorsunuz zaten insanları tanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar dördüncüsü karakter yapısı arkadaşlar. Çok önemli. Bir insanı tanımanız gerekiyor. Yani öncelikle o insanın karakter yapısını biliyor olmanız lazım. Şimdi karakter dediğimiz zaman herkes karakterin ne olduğunu bilir. Karakterli insanı yanınıza alacaksınız. Bir yolu olan, bir kendini bulmuş olan insanı. Daha kendini tanımayan insanı, karakteri belli olmayan insanı, yaprak gibi insanları yanınıza almayın. Ben zamanında cahilken yani aldıklarım oldu. Sonra da çok üzüldüm ama iş işten geçmişti. Beş arkadaşlar, diksiyonu düzgün olacak. Diyeceksiniz ki ne, ne alakası var diksiyonu düzgün olacak? Arkadaşlar bir şey konuştuğunuz zaman, ki çoğu zaman sessiz konuşmamız gerekecek. Böyle şivesi farklı olan, daha doğrusu Türkçeyi bile konuşamayan, bir şey konuştuğu zaman kendince onu anlatan, herkese hitap eden, yani herkesin anlayacağı kelimeleri bile bilmeyen insanları yanınıza aldığınız zaman iletişim sıkıntısı çıkar. E siz bir örnek veriyorum. En ufak böyle bir şey söyleyip karşındakinin anlaması gerekirken sen onu anlamadığın zaman ve tekrar tekrar sorduğun zaman zaman geçecek ve o sorarken konuşma anında dikkatiniz dağılacak. Herhangi bir sıkıntı yaşayabilirsiniz veya yapacağınız işte gecikip yakalanabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Örnek veriyorum, bunları gözlemci olarak koyduğunuzu düşünün. Telsiz var ellerinde. Bir şey söylüyorlar size. Anlamıyorsunuz. E şimdi gel ne yapacaksın arkadaş? Şifre mi çözeceksin? Şifre çözücü mü kullanacaksın orada? O yüzden diksiyonlarının düzgün olması, herkesin ortak konuştuğu dili güzelce tek kelimede anla, konuştuğu zaman karşı tarafın anlayacak şekilde diksiyonlarının düzgün olması. Ben bunları genel olarak söylüyorum arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ben böyle insanları nereden bulacağım? Bulamazsan yapamazsın bu işi. Sen bu işi gerçekten ciddi olarak düşünüyorsan, ciddi olarak yapmak istiyorsan bunları araştırıp baştan hazırlığını yapacaksın. Elimde bu var, aceleden ben bunları buldum, bunlar da benim işimi görür dersen sonra acısını çok kötü hissedersin. Ben olması gerekeni söylüyorum. İstisnalar hariç diyorum arkadaşlar. Beni anlayan anlar. Bu işleri yapmış insanlar bunları bilirler. Altıncı maddemiz arkadaşlar, güvenilirliği. Güvenilir olduğunu bildiğiniz insanları alacaksınız yanınıza. Güvenilirlik çok basit bir kelimedir ve bunun anlamını bilmeyen yoktur.
Güvensiz, tekin olmayan insanlar, böyle güven vermeyen insanlar yanınıza almayacaksınız. Onlardan her şey beklenir çünkü. Yedinci başlığımız arkadaşlar, bu işlere ilgisinin ve bilgisinin olup olmaması konusu arkadaşlar. Tercihen yapacağınız bu işlerin işlemlerin içine girdiğiniz zaman bu işlerden anlıyor olması gerekiyor. Yani anlayan kişilerden olması sizin hepiniz için bir güçtür. Hepsine ayrı ayrı bir şeyler anlatmak zorunda kalmayacaksınız. Çünkü hepsinin birikmiş bir bilgisi var. Çoğu şeyi kendisi bilecektir. Ekstra böyle istisnai durumlar hariç. Anlatabiliyor muyum? Temelinin olması gerekiyor. Bu diğer bir şartımız olmazsa olmazlardan. Sekizinci maddemiz sır saklayabilmesi. Bunun ne olduğunu, ne için söylediğimi hepiniz çok iyi bilirsiniz. Oldu ki işlem hemen bitmedi ve yarın devam edeceksiniz. Veya bir devamı var işte. Gittiniz, ayrıldınız. Yarın veya öbür gün görüşeceksiniz. Eve gittiği zaman en yakınlarına veya en uzaklarına veya ona buna söylememesi gerekiyor. Kim olursa olsun. Oradan ayrıldığınız zaman her şey kapanacak. Sanki hiçbir şey olmamış. Görüştüğünüz zaman zaten işinizdesiniz. Ama oradan ayrıldığınız zaman hiçbir şey olmamış, hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey duymamış olacak o kişi. Sır saklayabilecek. En yakınına, en güvendiğine belki söyler. Der ki bu ben, ben buna güveniyorum. Bu kime söyleyecek? Tembih ederim söylemez. İşte böyle böyle yaptık, şuraya gittik falan filan. O kişi özellikle bir bayansa işin bitti zaten. O yüzden hiç kimseye söylenmeyecek. Sır tutacak. Ağzı sıkı olacak bunun. Dokuzuncu maddemiz arkadaşlar, sözünün eri olacak. Dediğini yapan bir kimse olacak ki ona güvenebilirsiniz. Verdiği sözde duracak. Bu konuyu fazla detaylandırmamıza gerek yok zaten. Herkes neye olduğunu biliyor. Onuncu maddemiz alınan kararlara veya ekip başının vermiş olduğu kararlara sorgusuz, sualsız, itiraz etmeden uyacak kişinin olması. Bunu neden dediğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum, altı kişiyiz veya işte birkaç kişiyiz. Bir ekip başı seçersiniz. Herkesten bir laf çıkmaz. Herkes konuşmaz. Herkes karar almaz. Herkes fikrini söyleyebilir. Ama karar bir kişi vermesi gerekiyor. Bir tane ekip başı olur. Ekip başı bir tanedir. Ve o ekip başı son kararı verecek kişidir. Ve onun vermiş olduğu karara kesinlikle uyacaksınız. İtiraz etmeyeceksiniz. Sözünüzü, düşüncenizi, yorumlarınızı yapabilirsiniz. Çünkü orada altı kişisiniz. Olur ya, ekip başını zaten böyle aklı düzgün, kafası çalışan ve bu işlerle ilgili en bilgili kişiden olması gerekiyor. Ben bu ekibi kurdum da ben bu ekibin başıyım diye bir şey yok. Kendi bilgisi daha düşükse o ekibin içinde en bilgili, en aklı selim, düşünebilen, en tecrübeli, en çok hayat bilgisi olan kişiyi ekip başı yapmak zorunda o kişi. Yapmadığı zaman başta yanlışı zaten o yapmıştır. Demek istediğimi kısaca anlattım arkadaşlar. Dilerim anlamışsınızdır. on birinci arkadaşlar, mümkünse, aslında olmazsa olmaz da mümkünse sigara özellikle ve bu tarz alışkanlıklarının Hiçbir şekilde ekibin içinde hiç kimse de olmaması. Sebebini söyleyeceğim. Diyeceksiniz ki ne alaka? İsteyen sigara içebilir. İsteyen sigara içebilir arkadaşım. Orası sokak değil. Köşede dur da sigara iç. Zaten bu işlemleri yapıyorsunuz. Gece yapıyorsunuz. Doğru mu? Gece en askere gidenler bilirler. En ufak bir sigaranın ateşi bile yüzlerce metrelerden gözükür. Ve sigara içmek için işini gücünü oradaki işi bırakıp sigara içeceksin ve zaman geçecek. Diğer insanlara senin yükün onlara binecek. Bir saatte iki saatte yapacağın işi yapacaksın dört beş saatte senin sigaranın yüzünden. Ve diğerden başka yerlerden tabii ki onu görüp de gelip de sizi yakalamazlarsa çok iyi. Bir dünya bunun gibi sıkıntılar var. O yüzden örnek veriyorum, çalışıyorsun, sigara içmeye zaman olmadı. Adam çalıştıkça vücut sigara istiyor veya işte farklı bir madde istiyor. Ne yapıyorsun? Sinirleniyorsun, stres yapıyorsun, acele çalışıyorsun, dikkatin dağılıyor. Ve dikkatin dağıldığı zaman ne yapıyorsun? Dikkatsiz işlerden dolayı ya sen ya da diğer arkadaşlarına tehlike yaratıyorsun. Bir dünya bunun gibi sayabilirim. O yüzden mümkünse sigara ve diğer alışkanlıkların olmaması. on ikinci maddemiz arkadaşlar, çok iyi tanıdığınız birinin olması ve hatta ve hatta o kişinin ailesini bile tanıyor olmanız gerekiyor. O kadar tanıdığınız birinin olması, ekibin içine alacağınız kişi olması gerekiyor. Neden? Geçmişini bildiğiniz insanlarla karakterini bilirsiniz, yapısını bilirsiniz, güvenilir mi, güvenilir değil mi, sözünün eri mi, sigara içer mi ve işte bütün her şeyini bilirsiniz. Ve ailesini de tanıdığınız için, aile bağlarınızın da olduğu için herhangi bir yanlış yapmayacağını bilirsiniz. Herhangi bir şey yaptığı zaman kaybedeceği çok şey olduğunu da bildiğiniz için size ondan genelde zarar gelmez. Yani o kişiyi çok iyi tanıyor olmanız gerekiyor. Sonradan aranıza girmemesi gerekiyor. Girmiş birisinin olmaması gerekiyor. Bunlar tabii ki çok uzun anlatabilirim sizlere arkadaşlar ama kısaca ve öz olarak bahsediyorum. İsteyenlere daha detaylı bir şekilde böyle iğnesinden ipliğine kadar video olarak yapabilirim, paylaşabilirim. Dinlemek isterseniz tabii. Video uzun olacak çünkü biz sabırsız insanlarız biliyorsunuz. Anında köşeye dönmek isteyen insanlarız. Videoyu bile izleyecek kadar zamanımız yok. Bir de köşe döneceğiz. Dönersiniz köşeye. on üçüncü maddemiz arkadaşlar ve benim için ve sizler için de aynı şekilde olması gerekiyor. En önemli maddemiz Allah korkusu olan birisinin olması. Neden diyeceksiniz? Bunu Müslüman olmayan veya işte Allah korkusu olmayan veya işte ne bileyim dini biraz böyle bilgileri az olan kimse yapamıyor mu diyeceksiniz. Yapar. Ama Allah korkusu olmayan bir kişiden her şeyi beklersiniz. Onlardan her şey beklenir. En yakınındakini, çoluğunu çocuğunu bile satar onlar. Allah korkusu olmayan insandan korkun arkadaşlar. Sen onu tanısan bile, bir geçmişin olsa bile Allah korkusu olmayan bir insan sana değil en yakınındakine neler yapmaz. Eline imkan geçtiği zaman sana neler yapmaz. Çünkü adamda Allah korkusu yok. Onun gibi insanlardan uzak durun. Kim olursa olsun Allah korkusu olduğunu bilin bu insanların. Yanınıza aldığınız kişilerin. Bizi bir şey yapacağımız zaman durduran veya hatalarımızı işte bu hatadır gerçekten bunu yapmayayım.
Veya ne bileyim yapacağınız belki o, o an sinirinize kapılmışsınız, gaflet anınıza gelmiş ve çok gerçekten olmaması gereken bir şey yapıyorsunuz. Allah korkusu olan bir insan bundan korktuğu için kendini geri çeker. Yanındakini satmaz. Sıkı, ağzı sıkıdır. Kimseyi ele vermez, ispiyonculuk yapmaz. Bir şey bulduğunuz zaman paylaşmasını bilir. Birkaç tane parçasını kimse görmeden cebime atayım demez. Kimseyi ispiyonlamaz. Vesaire vesaire arkadaşlar, daha nasıl sayayım? Bu en önemli şarttır. Allah korkusu olan bir insandan korkmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü ondan size zarar gelmez. Bunları denemişim, şahsi düşüncelerimdir, şahsi tecrübelerimdir. Benim gitmediğim, gezmediğim yer yok. Benim hayatım hep yurt dışında geçmiş. Tanımadığım insan tipi, insan çeşidi, insan rengi yok. İnsan sarrafı olduk, öyle söyleyeyim. Ne insanlar tanıdık arkadaşlar. Bak, bakın ben bu tecrübeleri, yaşadıklarımı, çektiğim acıları, yaşadıklarımı, bu kadar geçen bu ömrü sizlere özetleyerek bedavadan sizlere veriyorum. Bakın bunu alın, kullanın. Para istemiyorum arkadaşlar. İşiniz olsun, yerde duracağına, cebinize girsin, fayda görün. Ve arkadaşlar eklemek istediğim tabii ki çok şey var. Çok şey var. Tek bir şey daha ekleyeyim arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Tabii ki çok şey var. Bunları detaylandırabiliriz ama bu da çok önemli. on dördüncü madde olarak da onu söyleyeyim. Farz edelim ki ekip kuruyorsunuz. Oradan buradan kahvede oturuyorsunuz falan. İşte tanıyorsunuz. Kahvede tanıştığınız veya tanıdığınızın bir tanıdığı çok güvenilir. İşte sağlam adamdır falan. Ağzı sıkıdır. Şöyledir, böyledir. Bize de yardım eder. Güçlü kuvvetlidir. İyi kazar falan filan. Biliyorsunuz bu konuşmalar hep oluyor. İşte bunu da yanımıza alalım falan. Kesinlikle ve kesinlikle direkt siz onu tanımıyorsanız kesinlikle yanınıza almayın. Bu şartları, saymış olduğum maddeleri karşılamayan hiç kimseyi yanınıza almayın. Özellikle sonradan yanınıza gelip bir şekilde size cazip şeyler söyleyip veya cazibeli böyle durumlar söyleyip, örnek veriyorum parasal destektir, işte şudur budur falan, benim ekibim var, makinem var, şudur budur, makine konusunda yardımcı olurum, para konusunda destek çıkarım falan, rahatlatmak için tabii insanlar bu işlere girdiği zaman en önemli şey maddi maddiyattır arkadaşlar. Hepimizin de parası olmuyor. Zaten paran olsa define aramazsın. Bu insanlar parasız olduğu için zaten arıyorlar bu işleri, yapıyorlar. E, para da herkes de işte özellikle ekip kuran insanlar biraz daha fazla harcama yapıyorlar. E bu da diyor ki bende zaten para yok, biraz da en azından parasal destek çıkar, onu da yanıma alayım. Kesinlikle yapmayın arkadaşlar bunu. Ayağınızı yorganınıza gö- göre uzatın. O, o kadar söyleyeyim. Sonra onun vermiş olduğu para senin ebedi billah içeriden çıkamamana sebep olur ve ailenle, sevdiklerinle, çoluklarına, çocuklarına daha da görüşemezsin. Belki de canından olursun. Anlatabiliyor muyum? Bunları denemişim, tecrübelerimdir. Sizlere o yüzden söylüyorum. Bunun gibi durumlar nasıl oluyor? Kısaca bahsedeyim. Örnek veriyorum. Bu işler genelde zaten takiptedir çoğu. Bu işler işin içinde para olduğu için kurumlar takip ediyorlar. İşte birisi bir şekilde bilindiysen veya bu işleri yapıyorsan telefon aramalarından oradan buradan takip ede düşmüşsen haberin olmaz zaten. Adam diyor ki ben böyle gitsem beni anlar zaten bilir.
Tipim zaten polise benziyor veya işte jandarmaya benziyor. Beni anlar, şudur budur. Ne yapıyorlar? Senin ilişki kurduğun, tanıdığın veya en yakınında komşun veya işte yakın binadaki, çevrendeki arkadaş grubundaki kimselerden kaypak olanları seçiyorlar. Diyorlar ki şöyle şöyle bir durum var. Sen onların içine gir, bizlere bilgi getir. Sana şu kadar para. Zaten adın açıklanmayacak hiçbir şekilde ve orada herhangi birisi işte böyle böyle yaparsan da yakala, yakalarsak sana da şu kadar para verecek, vereceğiz. Sen de kazancın olacak. Sonuçta doğru bir şey yapıyorsun. Onun da psikolojisini bozarlar. Sen de doğru bir şey yapıyorsun. İşte eserlerimiz Türkiye'de kalsın. Oraya buraya satılmasın. Bu bizim tarihi eserimizdir. Aynı zamanda iyilik yapmış olacaksın falan filan böyle duygu sömürüsüne başlarlar ona. Tabii zaten adam da kaypak olduğu için, için içinde para olduğu için hemen tamam diyor. Birden böyle en iyi insan oluyor. Sanki iyilik yapıyor. İyilik için yapmış gibi oluyor. Diğer tarafı unutuyor tabii. Kaypak olduğunu unutuyor. Ve onun gibi insanları ne yapıyorlar? Kullanıyorlar. Sen de onları tanıdığın için hiçbir şeyden haberin olmuyor. Yanına alıyorsun. O da bütün desteği sağlıyor veya işte çünkü arkasında bir destek var. Onlardan bir şey olduğu zaman parasal olarak alıp onlara verecek. Kendini böyle sevdirecek. E, ekibin içinde bir yer edinecek falan filan. Sonra da al başına belayı. Bunun gibi insanlara kesinlikle ve kesinlikle yakının, yakınındaki insan bile olsa, tanıdığın insan bile olsa, senin istemediğin insan olup da kendi gelmişse anla ki sıkıntı var. Kesinlikle yapmayın. Sonra çok üzülürsünüz arkadaşlar. Demek istediklerim aslında çok var ama videoyu uzatmamak babında e, şimdilik videomuzu sonlandıralım. Anlatacağım inanın o kadar çok şey var ki bu konuyla alakalı. Başıma o kadar çok şey gelmiş ki. Yani anlatsam kitaplara sığmaz. Şimdilik bu kadar diyeyim arkadaşlar. Dediklerime uyarsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bu arada arkadaşlar şunu ekleyeyim. Sosyal medya hesaplarımız, Telegram gruplarımız videolarımızın e, açıklama kısmında var. Kanalımızın bilgilerinin olduğu kısımda da var. Oradan girin. Telegram grubumuza üye olun. Sosyal medya hesaplarımıza katılın, üye olun. Arkadaşlık isteği gönderin arkadaşlar. Videolarımızı da bir zahmet beğenirseniz ve başka yerlerde de paylaşım yaparsanız arkadaşlar gerçekten çok memnun olacağız. Çok mutlu oluruz. Kanala da bir destek olmuş olur. İnşallah istediğinizi çoktan bulmuşsunuzdur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum herkese.